Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dacia ve e, kartlarımı aramaya devam ediyoruz. Karanlık seçeyim. Kardeşim koymuştu. Şöyle arkadaşlar. Bilmiyorum. Bakıyorum bakayım bu aynadan. Tamam. Birazcık burada değil de. Yok arkadaşlar, burada da şurada birkaç kurucu var. Onu kim ister yorumlara yazın. Kim isteyeceğini düşünmüyorum ya da kim istemez. Hmm. Acaba ne yapıyorduk? Hmm, arkadaşlar söylemeyi on, söylemeyi unutmadan önce şey şunu söyleyeyim hemen. Eğer bu videoda bulamazsak yani bir daha video çekeceğiz. Mecburen de. Bu nereye koydu ya? Bekle şunu şu tablet şuraya koyayım. Hava sıcak geçmiyor mu? Arkadaşlar Yunus'un videolarına abone olmayı. Arkadaşlar benim o kartta bir de elli milyon para ver. Dünyanın en iyi takımı Galatasaray. Fenerbahçelerde G S'li olsun, B C G'lerde bence en iyi takım Beşiktaş. Hatta benim bir tane şarkı vardı ama şimdi tarif. Yani başka bir videoda söyleyeceğim. Arkadaşlar bazen video attığımda onu atamıyorum. Yorumlara bekliyorum. Yazın neden olduğunu. Aa hayır arkadaşlar. Ablamın kartı şey. Bunu yeni yapmış olmalı. Çünkü ben bunu ilk defa gördüm. Şurada mı? Evet arkadaşlar bir video çekiyorken para paramı da alayım da göstereyim. Kardeşim de sana diye koy. Ay param mı yırtılmış? Zengin. <laughs> iki yüz elli. elli. Şöyle göstereyim arkadaşlar. <laughs> Boş ver yere. Hı hı.
Ya var. Şöyle sayacağım. elli, iki yüz elli, dört yüz elli, altı yüz elli, sekiz yüz elli, bin elli, bin iki yüz elli, bin dört yüz elli, bin altı yüz elli, bin sekiz yüz elli, bin dokuz yüz elli, iki bin. Neyse arkadaşlar işte dört bin T L'm var. Şimdi şöyle direkt saymadan şöyle göstereyim kalınlığını da. Ulan bu para videosu mu oldu? Bir ara para videosu da çekeyim, tamam. Arkadaşlar okulda kuşlar kardeşim sağ olsun böyle bir hale dönüştü. Bak en iyisi burası. Bak en iyi yer bile şu anda. Bakın. Normalde ben böyle günlük harcamıyorum. Ayıcık geldi. Şarjör resim gelmişti. Bak şimdi. Acıktım. Şaka. Acıkmadım. Aa, bir uçak buldum. Bir dakika. Beni mi kattı? Öyleymiş. Neyse uçağı göstereyim size bir. Bu uçak mı? Arkadaşlar şöyle göstereyim uçağı. Şimdi bunu yapalım. Ya burada arkadaşlar bu video toplam bence on iki video oldu. Bu videoya on beş değil de on beş çok oldu. beş bin like gelirse devamını çekiyorum. Çok değil. Mesela buraları falan al.
Esasında mı?
beş milyon like falan atıyor
Uyumaca araba.
Oo, bu aralar like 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 alıyor da. Evet arkadaşlar.
Ben de değil mi?
Şimdi
Uya bak uyu.
nedeni şöyle atıyorum. Attım. Arkadaşlar aşırı yavaş. Çok yavaş kardeşim attı. Hmm.
Abi hemen bakacağız. Göstereceğim ama bir şartla. Bu videoya beş bin like gelsin ve kafamız acıdı. Tam tamına on binde ama on bin çok ya da ya. Hem bana gelelim. Bazı YouTuber'lar biraz, bazı YouTuber'lar daha
Baba.
İyi kardeşim.
Abi, abi.
Yapamadım. Arkadaşlar burada bence bu video tahmin ediyorum on iki dakika falan olacak. Tahminlerinizi yoruma bekliyorum.
Abi, abi.
Sizin bir tane video bilmiyorum. Bilmiyorum. Ee, Brawl Stars. Tamam abi. Kardeşim işte. Ee, video, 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 video. İlk oyunlardan başlayalım. Brawl Stars, Roblox, V P N'la kapandığı için. Hmm. Nilan oyna. Kendi oyunlarımı söylüyorum zaten. Nilan oyna. on üzerinden sekiz yedi falan. Hayday on üzerinden dokuz buçuk. Brawl Stars on. Roblox on. Hmm, başka o ikisi popüler zaten. Videoda sıra. Ee, ay Minecraft var bir de oyunda. Şimdi videoyu söylüyorum. Burada arkadaşlar neredeyse on iki dakikaya geçeceğiz. beş dakikadan az kaldı. dört dakika kaldı. Bir ara tabletim beş dakika diye kapanacak yazıyordu. Şimdi yazmıyor herhalde. Göremiyorum. Zamandır. Şınav çekek mi? Neyse önce videoları söyleyeyim. Brawl, Fairytale, Minecraft Projeleri, Toffee Money. Hmm, Toffee Money ikisi de aynı videoda oluyor genellikle. Başka benim izledim. Benim izlediğim ne vardı? Ha, Rüya Perez. Bazıları bilmiyor. Ben de eskiden bilmiyorum. Benim sayesinde öğrendim. Hmm. Arkadaş, arkadaşlar ya. Bir tane daha vardı herhalde. Minecraft projeleri söyledim de. Yani Minecraft'ın dışını başka bir şey olarak söyledim. Yani Minecraft projeleri deyince de çıkıyor. Kerem Komiser deyince çıkıyor. Hmm. Önereceğim başka video. Bizi de izleyin. Tüm videolarımıza abone olun, abone olmayan gel. Arkadaşlar. Ha, bu arada o kadar video izliyorsunuz, izliyorsunuz, abone falan olmuyorsunuz yani. Abone olmanızı da beklerim.
Bu videomuzda bir tane de uçak yapalım. E, aklıma gelene kadar size bir tane de uçak gösterdim. Şu anda buradayım. Şöyle yaparım. <laughs> Havada yapamayacağıma göre şuradan kırk mı yapacak ama kırk bilmiyorum. Yunus'tan izleseniz de bilemezsiniz. Yunus yapmıyor. Yunus'un tek yaptığı şey tembel olmak. Mango, mango demek. Suriyeli Yunus, Suriyeli Yunus demek. Ve arkadaşlar uçağımız hazır. Hazır. Hazır diyeceğimizi sandın. Kolay mı sandın? Para verip alırım. Ee, hmm, diyorlar, diyorlar. Ve uçağımızı atıyorum. Çok yavaş. Mesela ben daha iyi, ben onun ninja taklidini yapabilirim. O uçağı ilk defa dedim de. Arkadaşlar tahminimi geçiyor. Bakalım. Neyse herhalde video bu kadardı. Yani anlatacağım videolar. Daha bu videoya devam edeceğiz. <laughs> Ya şey, şey arama videosu. Neyse. Bu arada yorumlara şöyle bir şey yazın. Bu videoya on üzerinden kaç puan veriyorsun? Kız ve erkek olduğumuzu da sorun. Arkadaşlar şimdi bazı isimleri tahmin edeceğim. Birinci isim. İsmin Emre ise elendi. Madem bunu yapıyorlar ben de yapayım der. İkinci isim. İsmin Mete ise elendi. Üçüncü isim. İsmin Eren. İsmin Eren'se elendin. Dördüncü isim. İsmin Alperen'se elendin. Beşinci isim. İsmin Emir'se elendin. Arkadaşlar videoyu bitirmeme çok az kaldı. on bir dakika kırk dokuz saniyede çekiyorum. Şu anda siz bakamıyorsunuz da videoyu gönderince görebileceksiniz o dakikaları falan da. Neyse hadi. on iki dakika otuz saniye de biter diye tahmin ediyorum. Tahminimi değiştiriyorum. Neyse. Abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayın. Ve bir videoda arkanıza yaslanın. Ve hadi bye bye diyecektim. Arkadaşlar şeylerimi de göstersem ya da göstermeyeceğim. Yani sakladım. Bay bay.